Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel, çok şık baharlık örgü modelini çalışacağız. Gerçekten çok şık, çok güzel. Sizlerin de çok seveceğini düşünüyorum. Bununla neler yapabiliriz derseniz çok güzel yelekler yapılabilir. Etol şal çok güzel olur diye düşünüyorum. Baharlık bir etol şal bununla muhteşem durur diye düşünüyorum. Ben bunu pırıltılı, Alize'nin pırıltılı şal ipiyle yaptım. Gümüş rengi kullandım. Gerçekten gümüş rengi de buna çok yakıştığını düşünüyorum. Çabuk yapılan, hemen ilerleyen bir model. Hemen öğrenilebilen bir model. Umarım beğenirsiniz. Umarım ben de açıklayıcı bir şekilde anlatabilirim. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir model. Evet, hemen isterseniz başlayalım. Ben yine aynı şekilde pırıltılı, angora olmayan, yani iplerim angora değil. Angora iple çok hoş durmuyor. Denedim. Böyle angora olmayan pırıltılı şal ipiyle deneyebilirsiniz. Hemen biraz salaş dursun diye 2,5 numaralı tığ kullanıyorum. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama hemen başlayalım. Arkadaşlar modelimiz 12 zincir ve katları şeklinde yapacağız. Hemen zincirimi çekiyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biraz bol çekersek zinciri alttan kasma yapmayacaktır. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Yani iki tane 12 yapmış olduk. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu anda bu şöyle gördüğünüz gibi 3 modellik oldu. Şöyle yine aynı iki model göstermek istemiyorum. Çünkü iki modelde çok anlaşılmayacağı için yine 3 model göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar tırnağımla tutuyorum şurayı. Burada 10 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Başını iki kez doladım. Bakın tırnağımla tuttuğum yere batırıyorum. Ve buraya şu şekilde hemen göstereceğim. Bakın. Başını iki kez doladım. Hemen tırnağımın olduğu bölüme battım. Ve burada önce bir, sonra 2, 2, Tekrar bir aldım. Üçlü yaptım zannedersem. <laughs> Şu an kafam karıştı, kusura bakmayın. Üçlü trabzan yapıyorum. Yeniden yapayım. Şöyle tırnağımla bastığımız yer burası. İki kere doladım. Batırdım. Şu anda kameraya bakıyordum. O yüzden biraz şaşırdım. Kusura bakmayın. Tam net görünüyor mu diye. Şöyle bakın. Önce bir tane aldım. Bir. İki tane aldım. 2. 2 tane aldım. Üçlü trabzan yaptım. Tığımda 2 tane kaldı. Başını iki kez doladım. Tekrar aynı yere batırıyorum. Ve tekrar önce bir, sonra 2, sonra 2 diyerek üçlü trabzan yaptım. Bir tane daha. Geri kalanını tığımda bıraktım. Başını iki kez doladım, aynı yere battım. Hep aynı zincirin içine batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. 5 tane üçlü trabzanım olacak. Şöyle önce bir, sonra 2 2 topluyorum. 4 tane oldu. Sonuncuyu yapıyorum. 1 2 3. 5 tane şu şekilde trabzanım oldu. Şimdi hepsini şu şekilde topladım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Ve yine aynı yere, aynı zincirin içine batırıp şu şekilde kapattım. Şimdi bir tane yaprağımızı yapmış olduk. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine bakın şöyle çevirerek göstereyim. Başını iki kez doladım. Yine aynı yere batırıyorum. Ve yine az önce yaptığımız gibi 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber 2 tane oldu. Üçüncüyü yapıyorum. Aynı tekniği kullanıyorum. Bir yere 2 tane yaprak yapmış oldum. Sonuncuyu yapıyorum. Ve hepsini birlikte kapatıyorum. Bakın şu şekilde yapmış olduk. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın başını dolamıyorum burada.
1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire batırıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başını iki kez doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'ya batırıyorum. Buraya tekrar yaprak yapıyorum. 1, 2, 3. Geri kalanı tığımda. Tekrar başını iki kez doladım. Geri kalanı tığımda. Bu şekilde yine aynı yere iki tane yaprak yaparak devam edelim. Çok zamanımızı almasın. Aynı buradaki gibi buraya da aynısını yapalım. Arkadaşlar ben yine iki yaprağımı yaptım. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Model sonuna kadar bu şekilde ilerliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya sabitliyorum sık iğne ile. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. Başını iki kez doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batırdım. Ve az önce yaptığım gibi buraya da yaprak yapıyorum. Yapraklarımız yapılışı aynı. Aynı yere iki tane yaprak yapacağız yan yana. Bu şekilde yapraklarımızı yapalım. Daha sonra bitişi beraber yapacağız. Arkadaşlar ben bu yapraklarımı da bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya batırıyorum ve buraya sabitleyip gördüğünüz gibi bu bölümümü bitirmiş oluyorum ilk sıramı. Şimdi ikinci sırada arkadaşlar ilk yapım aşaması bu şekilde. Trabzanın üstüne de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hani zincir üstüne yapmak istemiyorum ben derseniz direkt trabzan çekip bu şekilde trabzanın üstüne de aynı yöntemlerle yapabilirsiniz. Burada bir zincir çekip dönüyorum. Artı 9 yani 10 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane de önceden çekmiştik, 10. Arkadaşlar şimdi bu sıramız, yani şu anda yapacağımız sıramız artık modelimizin devamı hep bu şekilde olacak. 10 zincir, Daha sonra devam edeceğiz. Bakın 10 zincir çektim. Başını iki kez doladım. Bakın yaprağımın hemen şu yaprağın tepe noktasına artık yapraklarımız, yani bütün sıralar boyunca artık yapraklarımızı şu ilk yaprakların tepelerine yapacağız. Şimdi ilk yaprağın tepesine batırdım. Yine yaprak yapmamız aynı. Üçlü trabzanlar 5 tane. Başını iki kez dolayarak aynı yere batırıp üçlü trabzanlar yapıyorum 5 tane. 1, 2, 3. Başını doladım. Tekrar 1, 2, 3. Tığımda 4, 2, 4, 5 tane oldu. İlmeğim 5 tane oldu. Evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere batırıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum ve 5 zincirle yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı yere bir yaprak daha yapacağım. Başını iki kez doluyorum, batırıyorum. Burayı biliyoruz artık. Hızlı hızlı yapıyorum. 5 tane üçlü trabzan. Son ilmekleri tığımda bırakıyorum. Çektiğim zincirde sayıyorum. 5 tane üçlü trabzanda. Evet. 5 tane oldu. Hepsini kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ve bakın burada artık ilk yaprağı yaprak yapıyoruz. İkinci yaprağı da bu 5 zincirimizi sabitliyoruz. Bu şekilde tam tepe noktasına şuraya batırıyorum. Sık iğne ile kapattım. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle de yapayım, göstereyim anlaşılsın. Tekrar başını bakın iki yaprağın ilk yaprağının tepesine batırdım ve az önce yaptığımız gibi Bu şekilde yapraklarımızı yapalım. Şu şekilde yine ilk yaprağı yaprak yapalım. Daha sonra devam edeceğiz. Yaprakları da bitirdik. Şimdi tekrar ben burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ve bakın ilk yaprağı yaprak yaptık. İkinci yaprağı da 5 zinciri tam tepe noktasına batırıp sabitliyorum. Bu şekilde olacak. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın başını iki kez doluyorum ve hemen şu yaprağın bakın tepe noktasına, şöyle tepe noktasına batırıyorum. Bir önce bir, sonra iki kere 2 2 toplayıp tığımda iki tane bırakıyorum ve aynı şekilde tam bu yaprağa da iki tane yaprak yapıp devam edeceğiz. Yapraklarımı bitirdim ve burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın diğer yaprağın tepe noktasına batırıyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kapattım. Bakın başlangıç noktasında 10 zincir devam ediyoruz yaprak yapmaya. Sonda 5. Tüm sıralarda bu şekilde olacak. 10, bitişte 5. Başlangıçta 10, bitişte 5 ki şuradaki zikzak bölümümüz tam otursun. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim tekrar. Bakın sıramı bitirdim. Onu da şu şekilde göstereyim. İkinci sıramız bu şekilde olacak. Bundan sonraki sıralar ikinci sıranın aynısı olacak arkadaşlar. Yani buraya kadar iki sırayı öğrenmeniz sizin için yeterli. Ama şu şekilde yine de aklınızda kalmasın. Üçüncü sırayı da bu şekilde göstermek istiyorum. 10 zincir çektim. Başını iki kez doladım. Hemen ilk yaprağın tepesine batırıp üçlü trabzanlar yapıp yaprak yapmaya başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ikinci sırada ne yaptıysak üçüncü, dördüncü, beşinci sıralarda da aynısını yaparak iki yaprak, 5 zinciri bağlıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Hemen buraya geliyoruz. İki tane yaprak yapıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Ben bu sırayı da bitireyim. Daha sonra döneceğim.
Arkadaşlar ben yine sonuna geldim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hep bitişlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. 5 zincir. En son yaprağın hemen dibine batırıyorum. Ve kapatıp bir zincir çekip hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde. Biraz buna buhar vurmak gerekiyor. Biraz toplanıyor çünkü. Hemen üstünden şöyle sıcak buhar, hatta ılık buhar da olabilir. Çünkü naylon ip büzüşebilir veya yanabilir. O yüzden böyle hafif ılık bir buhar ütü yaparsanız gerçekten çok güzel duracaktır. Şimdiden bile bu şekilde çok güzel duruyor. Hemen diğerini tekrar göstereceğim. Arkadaşlar buna hiç bakmayın. Ben ütünün fazla sıcak olduğunu bilmeden fazla buhar tuttum ve fazla inceldi. Tekrar öremedim, hemen size göstermek için mecbur bununla karşınıza çıktım. Kusura bakmazsınız umarım. Normalde bu şekilde ince ve basık durmaması gerekiyor. Bu şekilde durması gerekiyor. Bakın burada daha tok, daha güzel. Burada daha basık. O yüzden dediğim gibi fazla buharı kaçırmayalım. Biraz şöyle düzeldiğinde bırakalım. Zaten düzelmesine de gerek yok. Bu şekilde de gayet güzel duruyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Birkaç videodur görüntülerde bazı aksaklıklar oldu, bulanıklıklar oldu. Bundan önceki videomun da en son sesi kısılmış, donmuş sanırım. Bir sürü şikayet aldım. O yüzden hemen kameramı düzelttim. Umarım bu kamerada daha ayrıntılı bir şekilde görünüyordur, daha hoştur. Bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da ihmal etmezseniz sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.